İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz, sizler de inşallah iyisinizdir. Şimdi size üçlü bir fal bakacağım bakalım. Üçlü falları bayağıdır uzun süredir bakmıyorum. Zamanım olmadığı için, çalıştığım için. Bugün bir fırsat buldum. Hadi dedim tekli bakacağıma size üçlü bir dilek falı yapayım. Fincanınızı seçin, falınızı dinleyin. Bakalım falınızdan neler çıkacak. Ayrıca bana destek verdiğiniz için, like'larınız için çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Geleceği Allah bilir. Biz yorum ve tahminlerimizi yaparız sadece. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Şöyle fincanınızın bir tanesinden başlayalım. Bakalım birincisinden arkadaşlarım böyle bütün bakın sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Sadece vesvese var içinizde, bir kuruntu, bir karmaşık duygular içerisindesiniz. Burada bir tane bir elbise oluşturmuşsunuz kafanızda. Bu kafaya taktığınız elbiseyi alacaksınız arkadaşlarım. Bu gençten bir insan alacak galiba. Bu buraları şey, sırtları birazcık şey gibi çıkmış. Gece elbisesi gibi çıkmış. Bir gece elbisesi gibi bir plan var. Burada da arkadaşlarım böyle sizi avucunun içine alıp yönetmek isteyen bir insan var. Yakınınızda bir insan çıkmış. Bir kalabalığın içine giriyorsunuz arkadaşlarım. Böyle bir dağlık tepelik bir yerlere gideceksiniz. Yani kısa bir yola çağrılacaksınız daha doğrusu. Sizin hayır dediğiniz olaya bir insan yüzüstü böyle kendini atıyor, kabullenmek istemiyor. Yani sizin bir ret verdiğiniz olaya karşınızdaki insan kabul etmek istemiyor arkadaşlarım. Burada da böyle bir elini kaldıran bir insan, hani <coughs> sizin bir işinizi engellemeye çalışan bir insan var arkadaşlarım. Elini kaldırmış böyle yapma, gidemezsin, yapamazsın gibilerinden önünüze geçen bir insan var. Ama bu insan da önünüze geçiyor ama arkasında da böyle gücünü toparlamış bu güçlü bir insan. Yani bir eşiniz mi artık, anneniz mi, kimse artık büyüklerden birisi. Arkasından da size destek verecek. Bakın burada bir horoz ya da böyle kuş şeklinde bir şey çıkmış arkadaşlarım. Güzel bir müjdeli bir haber alacaksınız ama size de sizle alakalı böyle Paris gibi, yurt dışı gibi ya da böyle kulesi olan bir yere gideceksiniz arkadaşlarım siz ya da oradan gelen bir insanlar olacak. Burada böyle bir bakın gördüğünüz gibi fincanın içinde de gözüküyor arkadaşlarım. Bir ya da Paris'e evlenmek için gidecek bir insan var. Paris'ten bir evlilik yapacak bir insan var arkadaşlarım. Bu düşünceleri, şu sıkıntıları bir atlatsam neler yapacağım diye planlarınız var aklınızda ama birazcık tabii zamanı var yani bu işin. Sabretmeniz gerekiyor 1-2 ay daha hedefleriniz için.
İş konusunda arkadaşlarım hani mekan açma konusunda birazcık frenleyeceksiniz kendinizi. Ama başka bir işler arayışta peşindesiniz. Yani başka işlerde arıyorsunuz. Boşta durmuyorsunuz ayrıca. Bu Ş, I yazmış arkadaşlarım. Ş, I harfine güzel bir aydınlık bir haber geliyor. Bakalım tabağına bakalım neler çıkmış. Kalabalık içerisinden arkadaşlarım çıktıktan sonra bu kalabalık bir yere çağrılıp çıktıktan sonra bir ev çıktı arkadaşlarım ama bu müstakil bir ev çıktı. Bakın iki katlı müstakil dediğim yani ya dubleks de olabilir bu. Hani ya da kendinize ait iki katlı bir daire de alabilirsiniz. Çünkü başka bir daire yok. Müstakil dediğim tek katlı değil yani, yanlış anlamayın. İki katlı bir ev çıkmış burada. Bu yazlık tipi eve de benziyor. Böyle bir niyetine girilmiş bir iş var. Kararsızlıklar var bu evin üstünde de. Olsun mu olmasın bir cesaret yok. Hadi kalkalım da bu krediyi çekelim de yapalım diyen çok ama gerçekleştirilme gibi olay yok. Hemen bir şey var, atılım var ama gerçek korkuyorsunuz yani, bir çekinti ve korkuntu var. Ödemeleri yapamazsak işte böyle olur, şöyle olur diye bir konuşma geçiyor. Ayrıca bir kafes alıyorsunuz arkadaşlarım ya da hediye geliyor. Bakın birisi elinde erkek kafes tutmuş. <coughs> Elinde bir kafes var. Böyle kedi de olabilir içinde, kuş da olabilir. Bir kafes çıkmış çünkü. İçinde E harfinle bir insan arkadaşlarım bir yüzük takıyor. E harfine bir yüzük var. İki kişi konuşma yapıyor E harfinin altında. Ondan sonra bir yüzük takılacak bir iki ayın içinde. Çok özlem duyduğunuz bir insanla bir kucaklaşmanız var arkadaşlarım. Yani biri erkek, biri bayan çıkmış. Birbirinize sarılıyorsunuz. Arkanızdan da böyle bir balon gibi bir şeyler çıkmış. Uçurtma gibi, balon gibi bir şeyler, parti gibi bir şey veriliyor yani. Böyle birkaç parça eşyayı toparlayıp evinizden, hanenizden çıkartıyorsunuz arkadaşlarım. Bir haber duyacaksınız. Yalan haber sizi üzecek ama gerçek olmadığını anlayacaksınız. Sonra duyacaksınız. Hani gerçek dışı bir yalan haber duyuracaklar. Bilinçli olarak size söyleyecekler arkadaşlarım. İnanmayın yani size bir hani zarf atarlar derler ya, zarf atacaklar, haberiniz olsun. Elinde böyle mumlar tutarak arkadaşlarım ya da böyle bir kına tutarak böyle oynayan insanlar var. Ellerinde bir havaya kaldırmış ya kına ya mum. Mumlarla oynayan bir insan çıkmış burada. Bir genç kız çıkmış.
Bir ekip kurmayı düşünüyorsunuz arkadaşlarım siz. Ya böyle bir temizlik şirketi için bir ekip, yani böyle 10 kişi kadar arkadaşlarım, 8-10 kişi kadar bir araya gelip bir ekip şekilde bir çalışmanız olacak. Bakalım ikinci falınızda neler çıkacak. Ekip şeklinde çalışacaksınız o işte. Yani birlik beraberlik olacak. Burada da arkadaşlarım ikinci falınıza gelelim. Böyle bir ay, yarım ay şeklinde bir şeyler çıkmış arkadaşlarım. Bakın ay doğuyor. Müjdeli bir haber var arkadaşlarım. Ay doğmuş hanenize. Bir işini kapatmış, işini kaybetmiş bir insan var. Burada 45'li, 40'lı, 45'li yaşlardaki insanlar çok üzülmüş arkadaşlarım. Ama bunlar yola gidip başka bir şehir dışına gidip yerleşip burada düzenlerini kuruyorlar. Teklif var arkadaşlarım. Şehir dışından bir teklif var. Ya gelin gideceksiniz oraya şehir dışına ya da eşinizin işi nedeniyle tamamen bir şehir dışına iş nedeniyle çıkacaksınız. Eşyalarınızı da tamamen götüreceksiniz. Yani yuvanızı oraya taşımış olacaksınız. Bakın iki kişi bir işi başarıyor arkadaşlarım burada. Sırt sırta vermişler. Bir içinizden, aklınızdan her ne geçiriyorsanız iki kişi başaracaksınız bunu. Burada da arkadaşlarım böyle N harfi oluşmuş, V harfi oluşmuş. Bu N, V harfinden güzel bir haber alacaksınız. Telefon görüşmeleriniz var. Bakın üstünde de yengeç çıkmış. Bu insan eli kolu her yerde var arkadaşlarım. Her şeye de yetişebilen bir insan. Gücü de var. Hem maddi hem manevi her yere yetişebilecek gücü de var arkadaşlarım. Böyle size arkanızda dua eden bir bayan var. Dua ederken ama iki kişiye birden dua ediyor. Tek size değil. Hem bayana ediyor hem erkeğe. Belki çocukları için, ya iki kardeşsiniz, çocukları için dua ediyor. Hem kıza hem erkeğe dua ediyor. Bakın burada iki kadın birbirine atışmalı bir ya bunu yaşadınız arkadaşlarım. Siz atışmalı bir şeyiniz oldu, münakaşalı bir olayınız oldu. İki kadın böyle laf tartışmasına girmişler, bir atışma oluşmuş. Yani böyle bu iş yerinde de olabilir arkadaşlarım. Belki ayağınızı kaydırmak için böyle bir iğneli laf sokuyorlar. Bu yüzden bir tartışmalar oluyor olabilir. Yani bir çok hararetli bir şey değil ama sürekli gel git burada bir iki bayan birbirine hep laf sokuyor arkadaşlarım. Buradan da iki tane misafiriniz var. İki araba çıkmış arkadaşlarım. Yoldan gelen misafirleriniz var. Saati ve dakikaları sayan bir insan var. Yani birleşmek için, bir araya gelmek için saat ve dakikalara bakan, saate bakan bir insan var. Saat oluşmuş. Saatler, dakikalar geçmiyor. Ya siz sayıyorsunuz dakikaları, saatleri ya da karşınızdaki size özlem duyduğu için gelmek isteyen bir insan var. Saatleri ve dakikaları sayan bir insan var arkadaşlarım burada.
Görevini bırakıp sizin şehrinize, sizin hanenize, sizin yakınınıza gelmek isteyen bir insan var arkadaşlarım. Yani işini, her şeyini terk edecek kadar çok seven bir erkek gördüm ben burada. Yani sizin uğrunuza her şeyi göze alabilecek bir erkek var burada. Yani işi, hiçbir şey gözü görmüyor bu erkeğin. Sizden başka hiçbir şey gözü görmemiş ama siz bunu fazla sevmiyor gibi hissediyorsunuz ama çok aşırı bir değerden dolayı aşırı bir kıskanç bir erkek gördüm ben burada. Yani gözünden bile kıskanıyor derler ya. Yani sizin yanınızdan geçecek bir insanı böyle mahvedecek bir insan var. Yani böyle dokundurmaz yani eline dahi böyle bir insanın, bayan arkadaşlarınızdan bile kıskanan bir insan var. Bakın burada bir adım geliyor arkadaşlarım size. Siz kimden adım bekliyorsunuz? Onu düşünün. H harfi çıkmış. Bu H harfinden bir adım geliyor arkadaşlarım. Yani beklediğiniz isme bakın bakalım kime çıkacak bu genel fallar. H harfinden bir adım geliyor kim bekliyorsa bu haberi. Bu bir şemsiye gibi altına girmiş böyle her şeyden saklanan, gizlenen bir insan var. Yani sır kutusu bir şey var arkadaşlarım. Sır kutusu gibi bir insan var. Her şeyden saklanıyor ve gizliyor her şeyini. Kendi kişiliğini, kendi her şeyini saklayan bir insan var. Farklı bir insan olarak gösteriyor size kendini. Burada da böyle bavullar çıkmış. 3-4 bavul bir yere gideceksiniz arkadaşlarım. Bakın burada iki kişi hanenizde bir şeye karar verecek. Orta yaşlarda. Bir 50'li 60'lı yaşlarda, bir de biri 50-60 yaşlarda yine. Bunlar bir çift, kayınvalideniz ya da aileniz arkadaşlarım. Bunlar bir maddi destek düşünüyorlar. Hatta iki kişiye, iki kardeş daha var ayrı. Sizle beraber 3 oluyor arkadaşlarım. 3 kardeşin iki kişiden bir söz, bir konuşma olduktan sonra size gelip bir açılım yapacaklar. Diyecekler ki işte kabul ediyorsan böyle böyle bir paylaşım yapacağız. Veya böyle böyle bir iş kuracağız. Size bir düzen veya bir maddi yardım, destek olacak büyüklerden. Bir teklifle gelecekler yani büyükler. Boynunu bükmüş böyle sizden bir haber bekleyen bir insan var. Ama size çok yapmış, çok hani böyle bazı laflarıyla, sözleriyle ezmiş, şey yapmış ama böyle ezik bir şekilde sizden bir böyle bir af dileyecek veya özür dileyecek bir insan var arkadaşlar. Bakalım şimdi üçüncü falınıza gelelim.
Şöyle fincanınızın içini göstereyim. Bu kadar hani neye ağlıyorsunuz arkadaşlarım? Bak üçüncü falı seçenler hemen içine doğru böyle duygusal bir şekilde içinize doğru akıttığınız gözyaşlarınızı. Rana ismi çıktı arkadaşlarım. R.A. Başka bir isim var mı? R.A. isimde siz düşünün. R.A. isimli bir insana arkadaşlarım güzel haberler geliyor. Böyle bir toplantı gibi yerlere giriyorsunuz arkadaşlarım. Bir iş yerinde arkadaşlarım toplantıya gireceksiniz. Bu sizin yeni bir işiniz olacak. Ama siz burada arkadaşlarım bir iş yerinde bir kötülük görmüşsünüz. Bu kötülükten dolayı siz işi bırakmışsınız. Bir erkekten bir kötülük görmüşsünüz. Sözlü ya da böyle bir farklı bir hani dil hakaretli bir şey olabilir. Hani kötü bir söz olabilir. Bir şeyi duyup siz burayı bırakmışsınız. Burada bir iş değişikliği, güzel bir iş, işte toplantı arkadaşlar, toplantı yapacaksınız. Güzel bir yeni işiniz olacak. Çünkü bu işi geçmişte bırakmışsınız kötü bir durumlar olduğu için. Burada da Burana ismini arkadaşlarım, R.A. bu söylediklerim. Bir de arkadaşlarım burada kuş martı şeklinde kanatlarını çırparak müjdeli bir haber getiriyor size. Çok güzel bir haber alacaksınız yakın kısa sürede. Siz de böyle iyi günler görecek miydim ben diye aklınızdan geçireceksiniz. Masa başında bir iş buluyorsunuz arkadaşlarım, iş arayanlar. Bakın masa başında oturmalı ama birazcık geliri düşük olacak ama geçici olarak siz bu işi kabul edeceksiniz. Bakın masa başında, bilgisayar başında ya da böyle bir evrak konusunda bir 4 haftaya kadar en geç bu işe başlamış olacaksınız arkadaşlarım. Bilgisayar ya da masa başında. Burada bir de arkadaşlarım bir mühendislik, diş doktoru olabilir. Bunun için atama ya da iş bekleyenler arkadaşlarım yerini bulacak. Çok güzel bir iş olacak. Hani işinden de memnun kalacak. Yeni yılda işine başlamış bir vaziyette girecek işe. Çatallı bir işiniz var arkadaşlarım. Karışık, bu işin içinden çıkamıyorsunuz. Bu işin içinde 2-3 kişi bir sır olarak konuşulmuş ama söylediğinize pişman olmuşsunuz bu insana. Böyle bir karma karışık bir şeyler oluşmuş. Yani 3 kişinin içinde bu sır olayı sırlıktan çıkmış. Böyle arkasını dönmüş bir insan arkadaşlarım hep bu sizin aile büyükleriniz. Bakın bu fincanda, deminki fincanla mesela orada bir destek vardı. Bu fincanda aile arkasını sırt dönmüş arkadaşlarım. Çünkü aile desteği yok. Sırf kendini düşünen bencil insanlar var burada arkadaşlarım. Yani kendilerine var, size yok. Mesela o fincanda aileden destek, onu seçtiğiniz fincanda arkadaşlarım aileden destekler vardı. Burada aileden destek yok arkadaşlarım. Bu aileden var ama size yok. Kendilerine var, size yok.
Burada elinizden paralar çıkıyor arkadaşlarım. Borçlarınızı ödüyorsunuz. Zorlanmayacaksınız. Merak etmeyin. Bakın bir taç oluştu. Gelin çıkartıyorsunuz arkadaşlarım ya da akrabalarınızdan birileri gelin yani müjdesi, bir evlendirme olayı var ya da çocuklarınızdan birini evlendirip çıkartacaksınız. Bu verdiğiniz para da geri dönüyor arkadaşlarım size. 1-2 aya kadar elinize geçen para geri dönüyor arkadaşlarım. 3 hafta çıkmış. En geç 3 haftaya kadar elinize para geçiyor. Ezan da başladı arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Burç fallarına bakmak isteyen Karamel Fal Kafe yazsın. Burçlarını yazsın. Ekim ayının burç falları çıkar arkadaşlarım. Üye olmak isteyen de üye olsun. Bildirimlerinizi de açarsanız benim fallarımdan haberdar olursunuz. Sormak istediğiniz bir şeyler de olursa arkadaşlarım yorumlardan yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın.